Ama kime satacağız? Ahilik dediğimiz, çok turistik anlatmıyorum burada. Ahilik dediğimiz yani üretme ruhu, çerçilik pazarlamayla, at arabasıyla, eşek arabasıyla.
Evet, herkese yeniden merhaba. <laughs> Bayağıdır video çekmiyordum. Yaklaşık herhalde bir 6 ay kadar. Yine tura katıldım. Burası da tur YouTube kanalı gibi bir şey oldu ama bugün yine açtık kameralarımızı. Otelimize daha yeni girdik. Otelimiz E. Yani çok da şey değil. <laughs> Kapadokya'dayız. Güzel bir yerdeyiz. Bugünümüzü bitirdik. İstirahate çekileceğiz. Yarın daha da erken kalkmalı ve yoğun bir gezi programı olacak. Zaten onları anlatmaya gerek yok. Videoların devamında mevcut. Şimdi biraz istirahat. Sonra da yemek. Sonra da yatış. <laughs> Meryem Hanım'la özel bir date'deyiz. Akşam yemeğindeyiz. Yemekler yine klasik otel yemeği gibi ama bakalım, yiyoruz. Yemeğimizi yiyip uyumak istiyoruz. Gözler gitti artık yorgunluktan.
Bugün turumuzun ikinci günü. Şu manzara için sabah 6'da kalktık ama gerçekten değiyor. İnanılmazdı. Biz seyir olanını aldık. Sadece balon seyir. Binmedik. <laughs> Malum. Euro. Ama inanılmaz yani. İnanılmaz güzel. Çok güzel bir tecrübe oldu. Meryem Hanım, merhabalar. <laughs> Balonlarımızı gördük. Kahvaltımıza geçtik. Hava da yani ocak der misin böyle bir havaya yani. İnanılmaz. Gayet güzel bir sezona denk geldik.
Evet, şimdi de Türk Gecesi'ne geldik. Burada bir halk oyunumsu bir şeyler olacakmış böyle. Merak ediyoruz. Evet, artık toplanma vakti. Bugün son günümüz. Artık üstüme fondöten döktüm. Hem de beyaza. Artık toparlanıyoruz. Son toparlanmalar. Bugün zaten bir iki vadi göreceğiz ve deri atölyesi göreceğiz. Çok bir şey kalmadı bugüne. 2 gündür hallettik asıl olan yerleri. Güzeldi. Hızlı geçti gibi geldi yine. Burası çok güzeldi. Belki de ondan hani. Öyle. Şimdi buraları toparlayıp gidiyoruz.
Música los tiene fuerte bailando y se baila.
Evet, Paşabağ Vadisi'ne geldik şu anda. Şöyle bu güzelliği ben nasıl kadraja alacağım pek bilmiyorum ama şu anda bu vadiyi geziyoruz. Son gün bugün. Bir vadi daha gezdikten sonra buradan ayrılacağız. Böyle de gerçekten arka fonum yine Photoshop'la eklenmiş gibi duruyor.